Herkese merhaba. Bugün yine bir kendin yap videosuyla karşınızdayım. Velespitnet'in Instagram sayfasını takip eden arkadaşlar birkaç gündür aslında bu videonun ne olduğunu biliyorlar. Hazır konusu açılmışken Velespitnet'in bir tane Instagram hesabı var. Ve insanların kendi yaptığı projeleri paylaştığı bir Facebook grubumuz var. Kendin Yap Atölyesi adı altında. İlgilenen arkadaşlar için videonun açıklamalar kısmına linklerini koyuyorum. Kendimize bir tane daha torna tezgahı, mini bir torna tezgahı yapacağız. Kanalı sıkı takip edenler hatırlayacaklardır. 2 sezon önce yine bir kendin yap torna tezgahı yapmıştık ama bu seferki ondan birazcık daha farklı olacak. Bu sefer doğrusal rulmanlar kullanacağız. Birazcık daha küçük, birazcık daha derli toplu bir torna tezgahı yapmayı düşünüyorum. Projenin kesme, biçme, tesviyeleme, eğleme işlemlerini atlıyorum. Zaten bunu merak eden arkadaşlar o az önce bahsettiğim kendin yap torna tezgahı video serisini izleyebilirler. Ben bugün burada her şeyi hazırladım. Bugün sadece bunun montajını yapacağız. Burada gördüğünüz gibi alüminyum kayış kasnak takımları var. Bunları tornada kendim yaptım. Yani motordan aldığımız hareketi fener miline kayış ve kasnaklarla aktaracağız. Tabii fener milinin yataklı rulmanları. Burada Sanao'nun 80'lik bir aynası, flanş, aynanın bağlanacağı ve fener mili. Burada kalemliği görüyorsunuz. Pirinç bir kalemlik var. 4'e 4 beyaz kalem takılabiliyor bu kalemliğe. Burada fener mili kutusunun parçalarını görüyorsunuz. Burada ana gövdemiz var. 15 milimetrelik bir bloktan yaptım bunu. Masanın üstünde ortada gördüğünüz sport kısmı, araba ve sport kısmı. Bunu ben demonte etmedim. Bunu monte edip bıraktım. Bunun nasıl yapıldığını merak eden arkadaşlar işte az önce bahsettiğim video serisinde araba ve sportun yapım videosu var. Tamamen aynı mantıkla yapılan bir araba sport takımı bu. Sadece bunda doğrusal rulman kullanıyoruz. Bir önceki projede ne kullanmıştık? Burçlar kullanmıştık. Doğrusal rulman kullandığımıza göre altı destekli kızaklar kullanmak gerekiyordu. Dolayısıyla indüksiyon sertleştirilmiş altı alüminyum tabanlı kızakları kullanacağız. Bunlar ana gövdeye monte edilecek. Araba bunun üstüne monte edilecek. Norton kutusu, fener mili kutusu buraya monte edilecek. Bütün ekipmanları toplayacağız. Bir gelin dilerseniz montaja başlayalım. Ben de daha tezgahı çalıştırmadım. Ben de heyecanlıyım. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak hep beraber göreceğiz. İlk başta ana gövdenin üzerine kızakları monte ederek başlamak istiyorum. Ama hemen sizi birazcık yakına alayım ki siz de burada ne yaptığımı kolaylıkla görün. Şimdi kızakları tezgahın üzerine monte etmekle başlayacağım önce.
Bu montajı yaparken metrik 4 imbus cıvatalar kullanıyorum. Bu taktığım cıvatalar açılmasın diye Loctite benzeri başka bir markanın cıvata sabitleyicisini kullanıyorum. En sert olanından bu da. Bu sıvı cıvata kilitlerini kullanırken bütün cıvatayı bulamanıza gerek yok. Şöyle küçük bir damla birazcık cıvatayı ıslatmanız yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi kızakları sonuna kadar sıkmadım. Şimdi arabayı geçirdikten sonra paralel hale getirebilmek için kızakları gevşek bıraktım. Bu noktadan sonra yavaş yavaş sıkmaya başlıyorum bunları. Şimdi fener mili kutusunun montajına başlayalım. Bunlar da metrik 8 imbuslarla monte edilecek. Yine gevşek bırakıyorum. Yatakların takıldığı plateyi de metrik 6 imbuslardan yaptım. Ama bu sefer 3 tane değil 4 tane imbus, 4'er tane imbus kullanılacak.
Gördüğünüz gibi bütün cıvatalar gevşek. Artık bütün cıvataları tamamen yerine oturttuktan sonra, parçalar birbiriyle iyice öpüştükten sonra bütün cıvataları sonuna kadar sıkacağım. Çünkü normalde bu tip aletler, makineler yaparken bazı parçaları birbirine alıştırmak sanıldığı kadar, kağıt üzerindeki kadar kolay olamayabiliyor. Dolayısıyla bu şekilde gevşek bir şekilde birleştirip monte edip en son cıvataların hepsi nihai sıkılığına getiriliyor. Şimdi araba ve sportu inceleyecek olursak altında sürükleme milinin arabayı hareket ettireceği sabit somun bulunuyor. Doğrusal 4 tane rulman kullandım ben burada. 10 mm kalınlığında bir alüminyum plate. Sport için 12 mm çapında indüksiyon miller kullandım. Aynı şekilde bu sefer doğrusal rulman yerine alüminyum burç kullanmayı tercih ettim. Fener mili de metrik 8 imbus cıvatalarla gövdeye tutturuluyor. Bu cıvatalara cıvata kilidi sürmedim çünkü fener mili eksenini ayarlarken tekrar bu cıvataları söküp ayar yapıp ondan sonra tekrar sıkmamız gerekecek. Buranın cıvata kilitlerini en son uygulamasını yapacağım. Artık tezgah yavaş yavaş benzemeye başladı. Şu kasnağı da takalım. Motorun kasnağına da takalım. Bu 1500 devir dakikalık 370 wattlık bir motor kullandım bu projede. Dolayısıyla 1500 devri buradaki bu kasnak takımı sayesinde 700 devirlere kadar düşürüyorum.
Burada ben bir önceki projeden farklı olarak motoru 20'ye 40 2 mm et kalınlığına sahip demir profillerle tezgaha bağlamayı tercih ettim. Böylece birazcık aslında ağırlığı düşürmeye hedefledim ve montaj kolaylığı sağlamak için bunu tercih ettim. Bu şekilde tezgah konuyor. Burada gördüğünüz 4 tane delikte de montajını yapıyoruz. Metrik 12 6 köşe civatalar kullanacağız bu montaj için. Şimdi kasnağı gerdirelim, ardından motoru sabitleyelim. Motoru sabitlemek için buradaki iki tane civatayı kullanıyorum. Şimdi burada ana gövdenin altına destek olması için yine 20'ye 40 başka bir profil kullandım. 4 tane metrik 8 imbus civatayla bunları tezgaha sabitleyeceğim. Aynayı monte edelim.
Sırada son parçanın montajı. Tek yollu bir kalemlik, iki parça pirinçten yaptım. İki tane imbus cıvatayla bu iki pirinç parça birbirine bağlanıyor. Bu şekilde de tezgahın üzerine monte ediliyor. Mini torna tezgahı hazır. Montaj bitti. Şu anda ben de ilk defa çalıştıracağım. Bakalım bir sürprizle karşılaşacak mıyız? Ama böyle bir tezgahta ne ters gidebilir ki? Açma kapama düğmesi koymadım ben motora da. Eğer tezgahta bir problem yoksa bir tane açma kapama düğmesi ekleyeceğim. Anahtar ekleyeceğim. Haydi bakalım, çalıştırıyorum. Evet, müthiş. Şimdilik bir sıkıntı yok. Titreşim yok. Sallanma yok. Zıplama yok tezgahta. Düzgün, aynada düzgün gözüküyor. Salınımsız gözüküyor. Acaba ilk seferde doğru bir şekilde aynayı salınımsız yapabildik mi? Birazdan bir komparatör saati bağlayıp bir ölçüm yaparız ama hemen önce ben bir tornalama yapmak istiyorum. Bakalım ne kadar başarılı tornalama yapıyor.
Bence sonuç gayet tatminkar. Pirinç malzemede birazcık gagalama yaptı gibi gözüküyor. Ancak polikarbon ve alüminyum malzemede gayet düzgün sonuç verdi. Aslında benim kesici takımım da olması gerektiği gibi bilenmedi. Çok küçük bir kalem olduğu için benim biley taşımın da kumu çok büyük geliyor. Dolayısıyla düzgün bileyleme yapamadım. Buna rağmen sonuç bence tatminkar. Gördüğünüz gibi projeyi başarılı şekilde tamamladık. Gerçekten çok derli toplu, ufak, cici, <laughs> güzel bir tezgah oldu. Ve tornalama sonuçları da bence muhteşem. Ve kalemim kör olduğu halde bu kadar düzgün tornalama yapıyor. Daha iyi bilenmiş bir kalemle çok daha iyi sonuç elde edilebilir. Az önce izlediğiniz komparatör saatiyle ölçüm yaparken %1'lik bir salınım söz konusu. Ancak daha hassas bir tesviyeleme işlemiyle bu salınımı da gidereceğim. Bu videoyla, bu projeyle bu sezonu da sonlandırmış bulunuyorum. Bu sezonu sonlandırmak ne demek? Önümüzdeki Eylül'e kadar video yayınlamayacak mıyım? Tabii ki yayınlayacağım. Ancak haftada 3 video 4 video yerine ayda 3 video 4 video ile birazcık daha videoların arasını seyretmeyi düşünüyorum. Çünkü önümüzdeki sezona yeni planlar yapmam gerekiyor. Yeni içerikler için yeni planlar yapmam gerekiyor. Atölyeyi ona göre hazırlamam gerekiyor. Dolayısıyla önümüzdeki sezon çok daha bomba projelerle yine karşınızda olmayı planlıyorum. Yani benden kurtulamıyorsunuz. Bu projede böyle. Bu tip ekipmanlara ihtiyacınız varsa ben iletişim bilgilerimi videonun açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan bana ulaşırsanız ben elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Söyleyecek fazla bir şey kalmadı her zamanki gibi. Beni sabırla izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Aboneyseniz de abone ol kutucuğunun yanında küçük bir tane çan resmi bulunuyor. O çan resmine tıklayarak bu kanaldan gelen bildirimleri almak istiyorum derseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir dahaki videoya kadar, bir dahaki sezona kadar ne yapıyorsunuz? Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın.